Adanın Harika Yolculuğu. Bir gün Ada annesiyle İGA İstanbul Havalimanı'na gelmiş. Anne ve kız büyük bir seyahate çıkmak üzere oradalarmış. Gelen ve giden uçakları izlerken Adanın gözü havalimanının kocaman camlarına takılıvermiş. Camın ötesinde sonsuz mavi gökyüzü ve beyaz bulutlar. Adanın hayali uçaklarla birlikte gökyüzünde süzülmekmiş. Parlak mavi gözleri ve dalgalı turuncu saçlarıyla Adanın enerjik mi enerjik, her zaman yeni bir macera peşinde koşmak isteyen meraklı bir ruhu varmış. Uçaklar birer birer gökyüzüne doğru yükselirken sonunda bulutların arasında kaybolduklarını gören Ada mırıldanmaya başlamış. Acaba bu uçaklar bulutların ülkesine mi gidiyor? Diye sormuş. O sırada etrafında hafif bir rüzgar eserken karşısına Esinti adlı tatlı mı tatlı, sevimli mi sevimli bir buluta benzeyen biri belirivermiş. Onun bu masum sorusuna gülümseyerek karşılık vermiş. Merak etmek öğrenmenin başlangıcıdır demiş Esinti. Merak yeni şeyler öğrenmene yardımcı olur. Bak, senin merakın sayesinde yeni bir maceraya atılacağız. Ada bu fikre coşkuyla karşılık vermiş ve birlikte rüzgarın güçlü bir esintisiyle yükseklere doğru bulutların arasına karışmışlar. Dev balon yükselmeye devam ediyormuş. Ada ve Esinti yükselerek bulutların ülkesine varmışlar. Bulutların ülkesi beyaz ve kabarık bulutların süzüldüğü rüya gibi bir yermiş. Bazı bulutlar pamuk şekerini andırıyor, bazıları ise devasa dağlar ve şelaleler gibi görünüyormuş. Esinti, gökyüzünün büyüsünü ve özgürlüğün tadını birlikte bir şarkıyla kutlayalım mı Ada? Demiş. Ada heyecanla başını sallamış ve birlikte şöyle söylemeye başlamışlar. Gökyüzünde dans eden ben ve sen. Bulutların arasında özgürce dönen, yıldızlara dokunup rüyaları süsleyen, esintiyle birlikte göğe yükselen. Mavi sonsuzlukta kanatlarımız varmış gibi, rüzgarın kucaklayışında özgürlüğün şarkısını dillendiriyoruz. Gökyüzünün sırlarını birlikte keşfeden iki dostuz biz. Birlikte uçuyor, birlikte özgürce şarkı söylüyoruz. Şarkı bitince ikisi de birbirlerine tebessüm etmişler.
Manzara Ada'nın dikkatini çekmiş. Önce yerdeki evler, ormanlar ve ırmaklar küçük noktalar gibi görünüyormuş. Ada bir süre sonra hepsinin bir arada uyumlu bir şekilde var olduğunu fark etmiş. Binalar, ormanlar, ırmaklar ve tarlalar arasında bir ağ gibi görünen yolların nasıl birbirlerini tamamladığını, nasıl bir bütün oluşturduklarını anlamış. Ada, biz de aslında birbirimize böyle bağlıyız. Ancak fark edemiyoruz belki de, diye mırıldanmış. Dev balon daha da yükseldikçe Ada heyecanlanıyormuş. Bulutların içinden geçerken onların nasıl yumuşacık olduklarını hissedebiliyormuş. Bu deneyim adaya her canlının kendi dünyasını yarattığını ve bu küçük dünyaların bir araya gelerek büyük bir bütün oluşturduğunu göstermiş. Adanın yüzünde bu bilgeliği keşfetmiş olmanın tatlı bir gülümsemesi belirivermiş. İşte bu gülümsemeyle Ada gözlerini havalimanında annesinin tatlı sesiyle açmış. Annesi, "Ada uyan, uçağa binmek üzereyiz," demiş. Ada gözlerini ovuşturarak yaşadığı her şeyin bir rüya olduğunu anlamış ve pencereden dışarıya bakmış. İGA İstanbul Havalimanı'nın yoğun hareketliliği gözlerinin önündeymiş. Başını yukarı kaldırarak bulutlara gülümsemiş. Bakalım uçağa binince esintiyle karşılaşacak mıyım diye düşünmüş. Annesi adaya dönerek, "Ne harika bir yer değil mi Ada?" diye sormuş. "Evet anne, tam da öyle" diye yanıt verip annesine sarılmış. Ada konuşmaya devam etmiş. "Anne, rüyamda bulutların ülkesinde o kadar çok şey öğrendim ki artık her canlıya daha çok değer veriyorum. Çünkü her biri bu dünyanın bir parçası. Ben de bu dünyanın içinde küçük bir parça olmaktan gurur duyuyorum. Anladım ki aslında hep beraber çok büyük işler başarıyoruz." Ada eliyle uçağa bagaj taşıyan, bileti kontrol eden yolcuları ve pilotu göstererek devam etmiş. "Tıpkı bu havalimanında da olduğu gibi," demiş. Böylece adanın İGA İstanbul Havalimanı'ndaki harika yolculuğu sona ermiş. Ancak maceraları ve hayalleri her zaman onunla birlikte olacakmış. Çünkü hayaller gerçeğe dönüşmek için sadece biraz rüzgar beklermiş. Hayalleriyle dolu ada, gözlerinde sönmeyen ışıltı ile yeni maceraların peşinden gitmek üzere havalimanından ayrılmış.